Yolun sonu neredir? Ben aynı hapsolmak istemem. Yolun sonu nerede?
Geliyorum, geliyorum, yoldayım, birazdan oradayım.
Yoldan gelen vardır. Hey! Yolun sonunda ne vardır?
Birazdan oradayım. Geliyorum, geliyorum, yoldayım, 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 birazdan oradayım.
İyi misin? Sen... Biliyordum. Biliyordum bu anın geleceğini. Nasıl?
Sen bensin. Seninle gelmem gerekiyor. Seninle gelmem lazım. Bana gösterdiler. Ben biliyorum hepsini. Anlamadım. Nasıl? Nasıl mümkündür diyeceksin. Biliyorum, biliyorum. Çünkü bunları hepsini ben zaten söyledim. Birazdan onlar gelecek. Bunu sana vermem lazım. Belki fikrim değişir. Yani fikrim. Birlikte yürürüz. Neyi vermem lazım? Al bunu. Dostumuzun nişanı olarak. Birlikte yürüyelim ikimiz. Kabul et lütfen. Kabul et. Nedir bu? Aa, demirdendir. Gitmem lazım. Zamanımı çalacaklar. Bu sefer yakalanmamam lazım. Benim yanımda dur, gitme. Yolun sonunda ne vardır?
Kalk. Ayağa kalk.
Sen bu yolu sahipsiz mi sandın lan?
Bu yol bizim, bizim.
Senin gibi kaç insan var bu yolda gitmek isteyen, he?
Bizi hiç hesaba katan yok.
Yolun bizim olduğundan haberi bile yok.
Öğreteceğiz, öğreteceğiz. Öğretmek boynumuzun borcu.
Ben anlamadım.
Kimdi lan o yanındaki kukla?
Aynasından kurtulmak isteyen birisidir. Kim olacak başka?
Ne nasıl?
Olabilir. Kısacık zamanını çalacağız diye korkmuştur. Ondan kaçtı o.
Birlikte yürümesi ne verdi lan sana? Söyle bakayım.
Fırsatı kaçırmazdı. İlla vermiştir bir şey. Göster hadi. Göster.
Bunu verdi.
Biz.
Bilmiyorduk yani kardeş.
Yol senindir.
Sözcükler, gören gözler karşısında çaresiz. Viran olur yerle yeksan bir çare. Doğru bildiğinle çarpışınca dem mantık dalgaları. Bildiğini sandığın, bildiğine inandığın doğruya sille atar bir fikir. Viran olur yerle yeksan bir çare. Kafatasının altında hapis kalan insan evladı. Yolda hezeyana uğrayan insan evladı. İki cümleyle açık eder kaos içinde yüzen duyguları. Kararsızlığının çırpınışlarını. Yolun sonu neredir mü demeli? Yolun sonunda ne var dur mu demeli?
Kimdir?
Bizi bu kadar kolay atlatabileceğini mi sandın?
Gideceksin bu yoldan.
Çıksın bu yoldan.
İyi misin? Korkuyor musun? Korkmamalısın. Korkanlar yolun sonunu getiremez.
Yolun sonunda ne vardır?
Korkmaz isen yolun sonunu getirebilirsin.
Nasıl?
Korku. Korku ateş gibidir. Kontrol edebilirsen ısınırsın. Etrafını görürsün. Yemek pişirir, korunursun. Ama kontrolü kaybedersen yanarsın.
Peki sırtımı senin ardına dayasam korkmam değil mi?
O işin kolayı. Bazen zor yolu tercih etmen gerekir. Ya bir yol bulacaksın ya da bir yol açacaksın. Ama sana bir yol gösterebilirim. Sana bir iyilik yapabilirim. Ama göstereceğim yolda...
Arkanda dur!
Merak etme. Bana dokunamazlar.
Madem yapabilirdin böyle, neden kolunu kırdın adamın? Savaştın ama nedendir?
Çünkü acı eğitir, öğretir.
Saçmalık. Saçmalık. Ben ne ettim? Neden vurdun bana?
Yol gösterecektin.
Ne?
Adam çıktı ya hani evvelden. Bir şey derdin.
Ha evet. Korku meselesi. Al bu kutuyu. Sakın kaybetme. Bu kutuya güven. Bu kutu seni koruyacak. Sakın kaybetme. İleride bir olayla karşılaşacaksın. Ve o olay yaşadıktan sonra aç bu kutuyu.
O olayı nasıl anlayacağım?
Yat hadi. Yolun uzun. Dinlen, ben buradayım.
Peki bu?
O kalsın.
Aa!
Aa!
Sen kimsin?
Yolcu korkma benden yolcu. Senin iyiliğini istiyorum inan.
Safsatalarla uğraşamam.
Safsata dediğin şeylere dikkat et insan evladı. Belki de senin istediklerin bendedir.
Yolun sonunda ne vardır bilir misin?
Evet, evet bilirim.
Ne vardır?
Yolun sonu, yolun sonu, inancın ta kalbisi. Yolun sonu, yolun sonu, merakın ta kendisi.
Sen ne tür bir delisin? Safsatasın işte.
Deli mi yoksa dahi mi? Peşin hükümlü olma. Bir bak, bir tanı.
Sen evvelinde yüzünü temizleyesin pis mahluk.
Ah cahili cüheyla.
Yolum uzundur.
Yoldan vazgeçmen gerekiyor insan evladı. Sana göre değil. Çok yoruldum farkındayım. Bırak hadi. Yol yakınken dön evine.
Nedendir? Olmaz. Bu yoldan tek vazgeçirmek isteyen sen değilsin.
Öyle mi?
Neredesin?
İnsan evladı! Yoldan vazgeçmen lazım insan evladı.
Saçmalık! Saçmalık!
Yoldan vazgeçmen lazım.
Ben rüyada mıyım? Saçmalık! Benim gitmem lazım. Benim geri dönmem lazım. Hoş geldin. Seninle konuştum yolun başında ama sen kimsin? Ben senin paralel evrendeki halinim. Paralel mi? Bilirim ama safsatadır o. Hem adı üstündedir. Paraleldir. Ben nasıl görürüm seni? Bilmiyorum. Karşılaşmamamız lazımdı.
Uyan, uyan, uyan,
O kimdir?
uyan, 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 uyan,
Yazık ona. O benim yansımam. Ben aynada hapisim, o ise vekilim. Gelen yolcuları ikna etmeye çalışıyor beni kurtarabilmek için.
uyan, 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 uyan,
Ben de vazgeçersem ben de mi hapsolacağım aynaya?
uyan, uyan, uyan,
Yolun sonunda ne vardır? Ben göremedim ki söyleyeyim.
uyan, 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 uyan,
Belki paralel evrendeki başka bir biz yolun sonunu getirmiştir. O kişi benim belki de. Ben daha hapis olmadım. Peki nasıl bitirin yolu? Yaşadıklarının aynısını ben yaşadım.
uyan, uyan,
Tek farkımız aynada hapis olan kendimle karşılaşmamam. Geçmişte kalmış kendinle konuşursan ne öğrenebilirsin ki? Geçmişte kalanın sana öğüt veremez. Sadece ona bakıp öğüdünü sen kendin alırsın kendine. Bunların hepsi saçmalık. Saçmalık olduğunu anladım. Uyanmam lazım. Saçmalık. Uyanmam lazım.
uyan, uyan. İşte şimdi bana benzemeye başladın.
Mantar mı yersin? Ne olma?
Ben sizi yolda gördüm. Nedendir?
Duydun mu Ying? Ne diyor? Gördüm ya. Bırak da o anlasın. Kaosun içindeki dengeyi görmez. Karganın sesine kulak vermeye karar kılmaz. Kararsızlık da bir karar değil mi Ying? Sarımsaksız sarımsak sarımsaklı değil mi Yang? Ha?
Ay insan evladı. Biz olmasak halin ne olurdu?
Batıla inanıp da neyden medet umarsın? Batıla inanıp da neyden medet umarsın? Batıla inanıp da neyden medet umarsın?
Geliyorum yoldayım, birazdan oradayım. Geliyorum yoldayım, birazdan oradayım. Geliyorum yoldayım, birazdan oradayım.
Merhaba insan evladı. Yolun sonuna hoş geldin.
Sensin. Yolun sonunda sen mi varsın? Senin için mi teptim ben yolu?
Bir şey de anla. Bir şey de anla. Sakin ol insan evladı. Sakin ol. Önyargılarını kenara bırak. Sor bana. Üzme beni, sor bana.
Geliyorum yoldayım, birazdan oradayım. Geliyorum yoldayım, birazdan oradayım. Geliyorum yoldayım, birazdan oradayım. Geliyorum yoldayım, birazdan oradayım.
Kimdir bu? Nedir bu?
Onlar paradoks insan evladı. Sürekli kendilerini tekrar ederler. Sürekli tekrar ederler. Sürekli tekrar ederler. Monoton. İğrenç.
Bunlar için mi teptim ben onca yolu? Yolun sonu sensin. Anlamadım. Anlamadım.
İnsan evladı, bazı yollar vardır ki bu yol gibi. Mühim olan yolun sonu değil. Yolun sonu yolda yaşadıklarındır. Yolda yaşadıklarındır.
Zaten ona da konu söylemiştim yani bu konuyla alakalı.
Evet.
Yine bugün hava da güzel zaten, beraber de gidebiliriz. İstersen gidip görüşelim, bakalım, konuşalım.
Tabii tabii. Olur.
Sen de gelmişken yani bu arada. Yoksa ben yine görüşürüm de seni bileceğim inşallah.
Evet, çok iyi olur. Yardımcı olursanız.
Bakarız artık. Gel oğlum gel. Misafirimiz var.
Pardon. Efendim. Tamam, geliyorum geliyorum, yoldayım, birazdan oradayım. Tamam beyefendi. Kapat telefonu. Bunlar da bir rahat vermiyor ya.
Ey oğlum. Yolculuk nasıl geçti?